Allah'ın yakalaması çok şiddetlidir. İnsanlık tarihine baktığınız zaman zalim kavimlerin helakinin çöplüğüne dönmüştür göreceksiniz. Ve kem kasamna min kariyetin kânet zalimeten. Biz nice zalim kariyeleri helak ettik Allah buyuruyor. Tabi Mevla'nın hesabıyla bizim hesabımız bir değil. Mevla'nın indinde bir gün bizim saydığımız bin yıl. Mevla'nın hesabına göre ayetle sabit yani. Bin yıl Mevla'nın katında bir gün. Sen şimdi desen ki beddua ettin merak etme akşam Allah onları helak edecek. Oo tamam akşama kadar yarım gün. Ama yarım gün Allah katında beş yüz sene. Firavun kafirine Mevla dört yüz yıl müsaade etmiş. Ben ilahım diyen adam yani putlara tapıp Mevla'ya şirk koşuyor değil ha. Ben ilahım diyor. İşte Mevla buna bile ne yaptı? Sabretti bak. Sabur Mevla. dört yüz sene sonra helak oldu gitti. dört yüz sene sana bana göre çok ama Allah katında yarım gün bile değil. Onun için zalimlerin helakı ne zaman? Allah bilir. Ama yatağında rahatça ölen hiçbir zalim olmamıştır.